Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dolaşım sisteminden bahsedeceğiz. Dolaşım sistemini öncelikle ikiye ayıracağız. Kan dolaşımı ve lenf dolaşımı olarak. Kan dolaşımından bahsedelim öncelikle. Kan dolaşımının yapısal olarak üçe ayıracağız. Kalp, damar ve kan sıvısı. Kalpten bahsetmeye bir başlayalım hadi o zaman. Şimdi öncelikle kalbin tabakalarından bahsedelim. Kalbin tabakaları dıştan içe doğru sıralanacak olursa en dışta perikard, ortada miyokard ve en içte endokard tabakası olarak üç tabakaya ayrılacak. Zaten biliyoruz endo iç demekti. Perikard tabakası dediğimiz, yani en dışta bulunan tabaka çift katlı zar tabakasıdır. Bu çift katlı zar tabakasının iç zarına biz epikard adını veriyoruz. Bu zarların arasında yine tabakanın adını alan perikard sıvısı dediğimiz bir sıvı bulunuyor. Ve bu sıvının görevi kalbin çalışmasını kolaylaştırmak ve sürtünmeyi azaltarak kalbin yapısının korunmasını sağlamak. Orta tabaka olan miyokard. Miyokard önemli noktaları olan bir tabaka sistemi. Nasıl? Birincisi kalp kasının bulunduğu tabaka. İkinci önemli olan nokta da kalbi besleyen koroner damarları bulunduran tabaka burası. Soru bazında miyokardın en kalın olduğu yer genelde gelir. En kalın olduğu yerde sol karıncıktır arkadaşlar. Kendinizce şöyle bir kopya çekebilirsiniz. Sol karıncığın şiddetli kasılması sonucunda kan tüm vücudu gezecek. Bu şekilde bir kopyalama sistemi yapabilirsiniz. Miyokard tabakasının en kalın olduğu yer sol karıncıktır. Şimdi en iç endokard tabakasından bahsedelim. En içte bulunuyor ve tek katlı yassı epitellerden oluşan bir tabaka sisteminden bahsediyoruz. Kalbin genel özelliklerine tekrar bir dönelim. İnsanda kalp, kalpten bahsediyoruz, kan dolaşımından bahsediyoruz. Bu durumda iki kulakçık, iki karıncık olmak üzere dört odacıklı bir kalpten bahsediyoruz. Ve bu kalbin sol tarafında temiz, sağ tarafında kirli kan bulunuyor. Kalbin yapısında ise tek yönlü açılan kapakçıklar bulunuyor. Bu kapakçıklar tamamen kanın akışında geriye doğru gitmesini engelliyor. Kapakçıklardan bir tanesi triküspit kapakçıktır. Kalbin sağ tarafında bulunur. Sağ kulakçık ve sağ karıncık arasında. Sağ kulakçıktan sağ karıncığa gelen kanın tekrar geriye gitmesini engelleyen sistemdir. Biküspit kapakçıklar ise kalbin sol tarafında bulunur. Sol kulakçık ile sol karıncık arasında. Son olarak yarım ay kapakçıkları ise kalple atar damarlar arasında bulunur. Yine atar damara pompalanan kanın kalbe geri dönmesini engelleyici bir faktördür.
Aorttan dallanarak kalbi besleyen damarlara koroner damar adını verdiğimizi miyokard tabakasında söylemiştik zaten. Şimdi kalbin çalışmasından bahsedelim. Kalbin çalışmasında kalp kasının kasılmasına sistol, gevşemesine diastol adını veriyoruz. Ve şöyle bir genelleme yapabiliriz yine soru bazında rahat çözebilmeniz adına. Kulakçıklar her zaman birlikte kasılıp gevşiyor. Karıncıklar her zaman birlikte kasılıp gevşiyor. Kulakçık ve karıncık her zaman birbirine zıt kasılıyor. Niye gevşiyor demedik? Dinlenme durumunda istisnai olarak birlikte gevşiyorlar. Ama her zaman zıt kasılır. Bir de çalışma mekanizmasından bahsedelim. Öncelikle kalpte belirli e, demetler, belirli sinirsel ağlar vardır. Bunlardan bir tanesi sinoatriyal düğüm dediğimiz düğüm. Sağ kulakçığın hemen üstünde bulunur. Bir diğeri atrioventriküler düğüm. Şöyle sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında bulunur. His demetleri ve Purkinje liflerinden bahsedeceğiz. Öncelikle sinoatriyal düğüm uyarılır ve bu sayede kulakçıklar kasılır. Niye kulakçıklar diyorum? Kulakçıklar her zaman birlikte kasılıyordu. Böylelikle kulakçıklar kasılır. Kulakçıklar kasıldıktan sonra uyarı atrioventriküler düğüme gelir. Ve buradan his demetlerine geçip his demetlerinden dallanarak Purkinje liflerini sarar uyarı. Purkinje liflerine geldikten sonra da karıncıklar birlikte kasılırlar. Kalbin şekline yine bir genel olarak bakalım. Vücuttan gelen kirli kanlar ana toplar damarla kalbe girecek. Kalbin sağ tarafı kirli kanla ilgileniyor demiştik. Gelen kan sağ kulakçıklara dolacak, sağ kulakçıklar kasılacak, sağ karıncıklar gevşeyecek. Böylelikle bu kan sağ karıncığa gelecek. Bu durumda triküspit kapakçıklarımız kapanacaktı değil mi? Tekrar geriye gitmesin diye. Sonra karıncıklar kasılacak, kulakçıklar gevşeyecek ve böylelikle sağ karıncıktan kan temizlenmek üzere akciğere gidecek. Akciğer atar damarıyla. Bakın kirli kanı gönderdik atar damarında. Burası önemli, atar damarlarda tekrar üstüne gel- değineceğiz. Akciğerde temizlenen kan akciğer toplar damarıyla tekrar kalbe dönecek. Sol kulakçığa, oradan sol karıncığa, yine aynı mekanizma. Sol karıncıktan da tüm vücudu gezmek üzere aorta yollanacak ve biz atarlarda yarım ay kapakçıklarından bahsetmiştik. Şöyle genel bir kalp döngüsünden bahsedelim. Aslında şurada bahsettiğimiz şey önce neresiydi? Kulakçıklar kasılıyordu. Bu kasılınca bu da kasılacaktı zaten. Karıncıklar gevşiyordu. Sonra karıncıklar kasılıyordu. Kulakçıklar gevşiyordu. En son kalp dinlenecekti. Tamamı gevşeyecekti. Şurada vurguladığımız nokta birlikte kasılmıyor ama istisnai olarak birlikte gevşiyorlar.
Kalbin çalışmasını etkileyen faktörler. Sinirlerde öncelikle şunu bir hatırlayalım. Sempatik sinirler tükürük ve mide hariç her şeyi hızlandırıyordu. Parasempatik sinirler ise mide ve tükürük hariç her şeyi yavaşlatıyordu. Kalpteki etkisi de yine aynı. Peki bizim için önemli olan nokta ne? Parasempatik sinir olarak soru bazında gelmez de özelleşmiş olarak vagus siniri olarak soruda gelir. Vagus sinirini gördüğümüzde direkt kalbin çalışmasını yavaşlattığını unutmamamız gerekiyor. Hormonlarda ise adrenalin, tiroksin, nöroadrenalin ve asetilkolin hormonlarından bahsedeceğiz. Hormonlarda asetilkolin kalbin çalışmasını yavaşlatırken geriye kalan hormonlarımız kalbin çalışmasını hızlandırıyorlar. Bunun yanı sıra sıcaklık, kandaki ka- karbondioksit, kimyasal maddeler, bunların artması da kalbin çalışmasını hızlandırıcı yönde etkililerdir. Gelelim kan damarlarına. Kan damarlarını bir kere üçe ayıracağız. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar olarak. Şurada özellikle yapısını bir e, anlatmak istedim. Çünkü şu kısımlar genelde kafa karıştırıcı kısımlar. Öncelikle atar damarda en dışta lifli bağ doku bulunuyor. Onun içerisinde düz kas sistemi var ama düz kas sistemi elastik lif bulunduruyor, basınca daha dayanıklı olsun diye. En içte de tek katlı yassı epitelden oluşan endotel tabakası bulunuyor. Kılcal damarın üzerine yazmadım karışmasın diye ama kılcal damarda sadece endotel tabakası bulunuyor. Düz kas ya da bağ doku gibi tabakalarımız bulunmuyor. Toplar damarda ise yine aynı lifli bağ doku sistemi var. Düz kas var ancak atar damardan farklı olarak elastik lif bulundurmayan bir düz kas var. Ve yine en içte endotel tabakası bulunuyor. Hatta şu elastik liften dolayı dikkat edin. Atar damarın çapı daha darken toplar damarın çapı daha geniş. Şekil üzerinde yapılarını öğrendikten sonra genel özelliklerine bir bakalım. Atar damar, akciğer atar damarı hariç, az önce vurgulamıştım kalbin yapısını gösterirken. Akciğer atar damarı hariç vücuda temiz kan taşıyan damardır. Yapısından bahsettik. Basınca karşı dayanıklı olmasını sağlayan elastik liflerden de bahsetmiştik. Hmm. Bir de atar damarın kanın hareketini sağlayan etmenlerinden bahsedelim. Bir kere karıncıkların kasılma kuvveti bir basınç oluşturuyor, böylelikle akışı sağlıyor. Damar yapısında bulunan düz kasların hareketi. Yer çekimi kuvveti. Bunlar atarın hareketini sağlayan etmenler. Geldik toplar damara. Toplar damarda da sistem yine aynı. Akciğer toplar damarı hariç bunda da kirli kan taşınımı söz konusudur. Yapısından bahsetmiştik. Elastik liflerin sadece bağ dokuda olduğunu, düz kas içerisinde olmadığından bahsetmiştik.
Bir de şöyle bir durum var toplar damarda. Eğer kalp seviyesinin altındaki toplar damarlardan bahsediyorsak bu sefer işin içerisine yer çekimi girecek. Yer çekimi gireceği için de kan geriye doğru akabilir. Bunun önüne geçmek için toplar damarda tek yönlü açılan kapakçıklar vardır. Kanın geriye doğru akışını engeller. Toplar damarda kanın hareketini sağlayan etmenlerden bahsedelim. Kulakçıkların gevşemesiyle oluşan emme kuvveti. Damardaki yine düz kaslar. İskelet kaslarının damarı sıkıştırması. Tek yönlü kapakçıklar, yalnız bu kalp seviyesinin altında ise. Yer çekimi kuvveti, bak bu da kalp seviyesinin üstünde ise. Altında ise zaten bu engelleyici bir faktördü. O yüzden tek yönlü kapakçıklarımız vardı. Göğüs bölgesindeki basıncın azalması son olarak. Kılcal damarlar, yine yapısından bahsetmiştik. Endotel tabaka bulunuyordu. Sadece düz kas ya da bağ doku yoktu. Kan ile doku hücreleri arasında madde alışverişini sağlayan damar kılcal damarlardı. Kan basıncı, akış hızı, kesit alanı gibi faktörleri bir kıyaslayalım. Kan basıncını şöyle aklınızda tutabilirsiniz arkadaşlar. O ilk basıncı oluşturan şey kalbin kasılmasıysa kalpten hizalayarak uzaklaşmasına göre bakalım. En fazla kan basıncı atar damarda, sonra kılcal damarda, sonra toplar damarda. Akış hızına bakacak olursak bu sefer de iç çaplarını bir hesaplayalım mı? Bir de kılcalın ne kadar e, dallandığına bakalım. Atarda elastik lifler vardı, çapı dardı, toplarınki daha genişti. O zaman atar toplardan daha fazla. Kılcal da çok fazla dallanıyordu, tüm dokuları sarıyordu. O zaman akış hızı en az olan kopyalama yöntemi olarak aklınıza bunu getirin. Kesit alanından bahsedecek olursak ama önce rica ediyorum. Kesit alanıyla çapı birbirine karıştırmayın. En çok öğrenciyi düşüren nokta burası oluyor. Kesit alanı dediğimiz şey vücudun tamamını sarandan bahsediyoruz. Çap dediğimiz şey damarın çapından bahsediyoruz. O zaman kılcal damar dallanmalar gösteriyorsa, tüm dokuların çevresini sarıyorsa en fazla kesit alanına sahip olan şey kılcal damarlar, atar ve toplar yaklaşık olarak birbirine eşit. Damarın çapı ise elastik lifler bulunduğu için atarınki toplardan daha az. Kılcalınki de tüm dokuyu sarıp da en ince boyuta geldi gibi düşünün. Aslında böyle bir mantıksal bir sistem yok ama kopyalama yöntemi olarak o şekilde düşünün. Kılcalınki de en az. Starling hipotezi. Şimdi Starling hipotezinde görmemiz gereken bazı noktalar var. Bu da kan kılcalının bir ucunun atar, diğer ucunun toplar olması gibi. Nasıl? Atar damarlar her zaman temiz kan getiriyordu. Yani oksijence zengin kan getiriyordu. Toplar damar oksijence daha fakir olan kirli kanı götürüyordu kalbe tekrar. Bu noktada Starling hipotezinde biz süzülme ve emilimden bahsedeceğiz. Kılcal damarın atar ucundan gelen kandan Besinleri, oksijenleri alacağız. Toplar ucunda da artık maddeleri, karbondioksitleri alıp tekrar kalbe temizlensin diye götüreceğiz. Kalpten akciğere tabii. Bu noktada unutmamamız gereken bir şey var. Bu da kan kılcalı boyunca ozmotik basınç değişmez. Her zaman sabit bir şekilde ilerler. Bir kere şu <clears throat> T Y T konusundan ozmotik basıncın ne olduğunu bir hatırlayalım. Sıvıyı emme isteğiydi. Ozmotik basınç değişmiyorsa kan basıncı değişecek ve ben sıvıyı emme isteğine göre mantık yürüteyim. Bir kere atar ucunda emmekten çok dokuya madde vermek isteyeceğim. Dokuya madde vermek istiyorsam bu noktada kan basıncı <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Bu noktada kan basıncı yüksek olacak. Kan basıncı öyle bir yüksek olacak ki ozmotik basıncı geride bırakacak ve böylelikle emmekten çok vermek isteyecek şeklinde kodlayabilirsiniz. Ve dokuya besini, oksijeni verecek. Toplar ucunda ise kan basıncı azalacak. Bu azalma sonucunda ozmotik basınç daha yüksek kalacak. Emme isteği daha yüksek kalacak. Ne yapacak? Artık maddeleri geri kan damarı içerisine emecek. Yalnız şu noktada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu süzülmede illa oksijen verilecek diye bir şey yok. Su da verilebilir arkadaşlar. Ve eğer suyun fazlası doku içerisinde kalırsa ödeme sebep olur. Ödeme sebep olmasın diye işin içerisine lenf kılcalları girecek. Lenf dolaşımında lenf kılcalları ile ilgili daha fazla bilgi vereceğim ama belirli bir kısma değinmek istiyorum. O da şu. Lenf kılcalları kan kılcallarından daha geçirgendir. Buradan beş kadar su veriyorsam buradan da on kadarını alırım. Yani buradaki su oranını hep minimumda tutmaya çalışırım. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Lenf kılcallarıyla emdikten sonra tekrar bunu kan dolaşımına geri veririz. Böylelikle ödemin önüne geçmiş oluruz. Ödemin ne olduğundan bahsettik zaten. Nedenlerine bir bakalım. Lenf kılcalları tıkanırsa, şurayı tıkarsak suyu geri ememem ve böylelikle ödem oluşur. Ya da kan basıncının artması. Tamam, buranın geçirgenliği daha fazla ama kan basıncını çok çok arttırırsam buranın geçirgenliğinin de önüne geçerim. Ne kadar geçirse geçsin bir kısmı burada kalır ve ödem oluşur. Ozmotik basıncın azalması aynı mantık. Kılcalların geçirgenliğinin artması. Buradaki kılcallardan bahsettiği lenf kılcalı değil, kan kılcalından bahsediyor. Anlattığım mantıkla yine çıkarım yapabiliriz. Böbrekten fazla tuz ve su tutulması dediği şey. E bu da ne yapacak? Suyun geçirgenliğini yine arttıracak. Böylelikle ödeme sebep olacak.
Şimdi şöyle totali bir şekil üzerinde görelim istedim. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi şu. Vücutta gezinen kan kalbe girip kalpten temizlenmek üzere akciğere geliyorsa, akciğerde temizlenip tekrar kalbe giriyorsa biz buna küçük kan dolaşımı diyeceğiz. Eğer temizlenen kan kalpten çıkıyorsa ve tüm vücudu gezip tekrar kalbe geliyorsa buna da büyük kan dolaşımı adını vereceğiz. Sorular sırayı takip etmenizi isteyebilir. Bu tarz durumlarda nereden kaç kere geçtiğini sorabilir. Lütfen dikkat edin. Mesela bazı soru tiplerini düşürücü olarak şunu yapıyor. Kapı toplar damarından geçen kan, işte orada işaretlenen kan hücresi böbrekte görülene kadar diyor. Otomatikman karaciğeri iki kez alıyoruz ama bir tane kanı işaretlemişim. Bu kan ne yapacak? Karaciğerden bir kere geçecek bak. Geldi kalp, akciğer, kalp. Kalpten çıktı, işaretlediğim kan böbreğe geliyor. Tekrar karaciğere girmiyor. Bu tarz sorularda lütfen dikkat edelim. Üçüncü ve son başlığım kan. Şimdi kana bir bakalım, kanı bir tanıyalım. Öncelikle görevleri nelerdi? Besinleri taşımakla görevliydi. Aynı zamanda P H gibi durumlarda düzenlemeyle görevliydi. İçerisinde bulunan antikor üreten ya da fagositozla saldıran akyuvarlar sayesinde savunma ve koruma da görevliydi. Kanı santrifüj ettiğimizde, yani çökelmesini sağladığımızda aşağı tarafta al yuvarlara, ak yuvarlara ve kan pulcuklarına rastlayacağız. Üstte sarımsı saydam kalan kısımda plazma, kan plazması dediğimiz kısımdan bahsedeceğiz. Kan plazmasında yüzde doksanın üzerinde su, albümin, globulin ve fibrinojen bulunuyor. Arkadaşlar bu noktada dikkatinizi çekmek istediğim bir yer var. Soru kan plazması diyor ya da kan serumu diyor. İkisi birbirinin aynısı diyorsunuz ve sorudaki farkı göremediğiniz için soruda elenmiş oluyorsunuz. Lütfen şuraya dikkat edelim. Kan plazmasında fibrinojen bulunurken kan serumunda fibrinojen bulunmaz. Bu önemli bir ayrıntıdır. Soru zaten bu ikisinin üzerine durursa fibrinojenden dolayı siz düşürmek istiyordur. Şimdi şunları bir inceleyelim. Al yuvarlar ya da eritrositlerden bahsedelim öncelikle. Yapısında hemoglobin bulunuyor. Hemoglobinle birlikte al yuvarlar solunum gazlarını taşıyor, bağlayıcı etki yapıyor. Ayrıca hemoglobin kana kırmızı rengini de veriyor. Solunum gazlarını taşımasından zaten bahsettik ve al yuvar zarında antijenler bulunuyor. Biz bu taşıdığımız antijenlere göre de kan grubunu belirliyoruz. Hemoglobinin oksijen bağladığını, karbondioksit bağladığını söylemiştik.
Bu noktada şu memelilerden bir bahsedelim, en gelişmiş canlı grubundan. Burada daha fazla alyuvar oksijeni bağlasın diye olgunlaşmış alyuvarlarda ne çekirdek bulunur ne de organel bulunur. Organel derken mitokondri bile mi? Mitokondri bile. Enerjiyi nereden elde edecek? Solunum reaksiyonunu hatırlayın. üçe ayırıyoruz. Bir glikoliz evresi, bir Krebs'e hazırlık, bir de Krebs evresi. Glikoliz evresi dediğimiz hem oksijende vardı hem oksijensizde vardı. Kendimizce buradan kodluyorduk ve diyorduk ki o zaman bu adam sitoplazmada gerçekleşiyordur. Prokaryotta da var, ökaryotta da var. Ve biz bu noktada iki tane A T P kullanıp dört tane A T P çıkartıyorduk. iki tane net substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P kazancımız vardı. Alyuvarın A T P elde etme şekli de tam olarak burası. Bu noktada <clears throat> substrat düzeyinde fosforilasyonla A T P kazancı sağlıyor. Ve alyuvar yükseğe çıkıldıkça sayısını arttırıyor. Neden yükseğe çıkıldıkça? Aslında burada soru kalıbına göre yazdım. Oksijen bulunmayan, az bulunan ortamlarda alyuvar daha fazla oksijeni bağlayabilmek için sayısını arttırır. Yükseğe dediğimiz noktanın da ana fikri budur. <clears throat> Geldik akyuvarlara ya da lökositlere. Akyuvarlar dediğimiz nokta bizim savunma mekanizmamız. Savunmayı nasıl yapacak? Ya bu akyuvarlar fagositozla gidecek, saldıracak ya da antikor üreterek savunmayı sağlayacak. Bir kere antikor üreterek ya da fagositozla dediğimizde al yuvarlardan farklı olarak açığa bir şey çıkıyor. Bu ne? Bunlar aktif hareket edebiliyorlar. Al yuvarda böyle bir şeyden bahsetmedik. Ayrıca bu saldıracağı hücre, düşman hücre eğer doku içerisindeyse biz antikorlarımız ya da fagositozla saldıracağımız hücreyi doku dışına gönderir, e, damar dışına göndeririz, dokuya göndeririz. Alyuvarda bahsettik mi? Hayır. Alyuvardan farklı olarak bir de burada damar dışına çıkabilme özelliğinden bahsedeceğiz. Ve akyuvarların olayı savunma mekanizmamızsa, bizim vücudumuzda mikroorganizmalarla savaşıyorsa, enfeksiyon durumunda sayısını arttırırlar. Kim peki bu akyuvarlar? Nötrofiller, eozinofiller, bazofiller ve lenfositler. Şu lenfositleri bir açalım. Lenfosit dediğimiz noktada B lenfositleri ve T lenfositlerinden bahsedeceğiz. B lenfositleri dediğimiz nokta kırmızı kemik iliğinde olgunlaşıyor. Ve bu doğrudan saldırmak yerine antikorla saldırıyor.
T lenfositleri timus bezinde olgunlaşıyor. Bunlar doğrudan saldırıyorlar. Doğrudan derken nasıl? Fagositozla saldırıyorlar. Kendinizce bunları karıştırmamak için şunu hatırlayabilirsiniz. T'yi timustan kodlayın. Timus zaten doğrudan bağışıklıkla ilgilenen bir bezdi. Bu da doğrudanmış. Geriye kalan B'de kırmızı kemik iliğinden doğrudan değil de <clears throat> antikorla saldırıyor. Son olarak kan pulcukları ya da trombositler. Kan pulcukları kemik iliğinden kopan parçalar. Al yuvar için, ak yuvar için kemik iliğinde üretiliyor dedik. Kan pulcukları kemik iliğinde üretilmiyor. Kemik iliğinden kopan parçalardan oluşuyor. Ve kan pıhtılaşmasında görev alıyor. Ayrıca bu kemik iliğinden kopan parçacıklar yani kan pulcukları bir yara olduğunda, noksan olduğunda oraya tıkaç görevi de yapıyor. Bir de şundan bahsedelim. Kanın pıhtılaşmasını sağlayan maddelerimiz kimler? Tamam, kan pulcuklarının doğrudan görevi pıhtılaşma. Bunun yanı sıra fibrinojenler, kalsiyumlar ve K vitaminleri kanın pıhtılaşmasını da sağlayan maddeler. Bir de bu maddelere ek olarak kalıtımdaki kısımdan bahsedelim. Aynı antijenle aynı antikorun bir araya gelip de savaşması da kanın pıhtılaşmasını sağlar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.